Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Öncelikle bugünkü olan video çekimimiz yarınki güneş tutulması ile alakalı. Koç burcunda gerçekleşecek 29 derecede bir güneş tutulması gerçekleşecektir. Bu güneş tutulmasının hayatımızla alakalı önemli olan kısımları, bizi ilgilendirebilecek olumlu ya da olumsuzluklar, ne gibi problemler var, gündemimizde neler bekliyor, bundan sonraki olan hayatımızla ilgili nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları kısa da olsa sizinle paylaşmak istiyorum. Özellikle bu güneş tutulmasının etkisi maalesef gelmeden önce başladı. Yangınlar, patlamalar, ifşalar, suikastler, silahlı saldırılar, bazı daha henüz gündeme daha henüz yayılmamış olan salgın dediğimiz olasılıklar, hareketli bir süreç yaşıyoruz. Özellikle Şubat ayından itibaren bu gündemde olabilen hareketlilikler devam ediyor. Her gün bir sorunlarla karşılaşıyoruz ama dünya geneliyle ilgili bu hareketliliklere biraz daha hazırlıklı olalım, biraz daha alışkanlık içerisinde olmamız gerekecek mecburi olan durumlardan dolayı. Özellikle Mayıs ayı, Haziran ayı ve Temmuz ayının biraz daha hareketli olacağını, 30 Temmuz'a kadar şu an gündemde olabilen siyasi konular olabilir, genel hayatımızla alakalı, dünya geneliyle alakalı da inişli çıkışlı ve hareketli olabilen durumlar söz konusu olacağını söyleyebilirim. Özellikle bu yılın içerisinde evet problemler, yurt dışı ile ilgili, özellikle 4 ülkeyle alakalı karmaşık olan durumlar, Türkiye geneliyle ilgili bağlantılarımızda özellikle finansal noktalarla ilgili bizleri tabii ki olumlu ya da olumsuz etkileşim içerisinde de yer alabilir, bilginiz olsun. Finansal konularla ilgili sorularınız çok fazla arkadaşlar. Evet, borsa ne olur, altın ne olur, dolar ne olur vesaire. 30 Nisan'a kadar ben bu şanslılık olasılığınızın devam edeceğini, borsanın belki uzun vade sizi bekletme olasılığının içerisine Mayıs ayından sonra alabilme olasılığının çok yüksek olacağını, iniş ve çıkışların maalesef biraz daha hareketli bir sürecin içerisinde yer alacağını, ben özellikle kendi adıma söyleyebileceğim bir durum var. Ben altını seviyorum. Bunu her zaman dile getirmiştim. Altının inişleri beni çok fazlasıyla korkutmaz. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar ama kendi görüşümü gündeme getirmek istiyorum ve sizlerle paylaşıyorum. Tabii ki kararlar sizlerindir. Bundan sonraki olan süreçler açısından özellikle şunu söylemek istiyorum. Hayatımızın bireysel konusuyla ilgili aslında dünya geneliyle alakalı yepyeni bir dünyaya hazırlık dediğimiz bir duruma kulakları aşina olabilen bir dönemi geçen yıldan itibaren de duymaya başlamıştık. Bu güneş tutulmasıyla alakalı istesek de istemesek de dünyanın yeni bir yapılandırma, yeni bir sisteme hazırlanma sürecinin içerisine de girmiş bulunmakta olacağız. Özellikle bu önümüzdeki yıllar demeyeceğim ama önümüzdeki aylarda da hareketlilik sürecinin tamamen hızlanacağını ve bu hareketli sürecinin özellikle 2,5 yıl boyunca da bizlerle birlikte olacağını da söyleyebilirim. Yani 2,5 yıllık bir süreç içerisinde dünya geneliyle ilgili yeni bir dünya sistemiyle alakalı Hareketliliklerin 2,5 yıl içerisinde tamamen sürecin oturacağını ve ondan sonraki olan süreçlere alışkanlık içerisinde olabileceğimiz durumlar söz konusu olacaktır. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi ne gibi durumlar diye sorabilirsiniz. Ne gibi durumlar derken öncelikle dünya geneliyle alakalı yapay bir sistemin çok fazlasıyla yoğunluk ve ağırlıkta olduğunu söyleyebilirim. O yüzden yapay olabilen durumları kesinlikle ele almamak istiyorum. Mesela bu ettir, süttür, yumurtadır, ekmektir, sudur vesaire. Bu konularla ilgili nereye kadar tedbir alabiliriz? Tabii ki bilemiyoruz ama biz alabildiğimiz kadar almaya gayret gösterelim diyorum. Kendi bireysel hayatımıza gelince de kendi bireysel hayatımız dünya geneliyle olan durumlardan tabii ki etkilenebileceğimiz durumlar olacak. Ama bu etkilenmelerden ne kadar yararlanabiliriz ya da ne kadar etkilenebiliriz bunu bilemiyoruz. Ama kendi bireysel hayatımızda yarından itibaren hayatımızla ilgili nasıl bir karar alıyorsak özellikle yarın itibariyle 20 Nisan ve 30 Nisan tarihleri arasında hayatımızla ilgili çok ani bir şekilde alacağımız kararlar olabilir. Bu bir ayrılma kararı olabilir, bu bir evlilik kararı olabilir, bu bir il değişikliği olabilir, bu bir ülke değişikliği olabilir, yeni bir iş alanı, yeni bir projedir, devlet sektöründe olabilirsiniz, özel sektöre geçebilirsiniz, ticaretle ilgili uğraşabilirsiniz, ortaklık alanlara geçebilirsiniz. Bunların iyi ya da kötü olup olmadığını 30 Nisan'a kadar yaşayacağınız kadersel döngülerinde sizin hayatınızda çok fazlasıyla rolü olacağını söyleyebilirim. Ve bu kararlar sizin hayatınızda 2,5 yıl boyunca değişmesi imkansız olan bir sürecin içerisine sokacak. O yüzden olumlu ya da olumsuz, iyi ya da kötü olduğunu çok iyi bir şekilde idrak edip ona göre hareket etmemizi, 30 Nisan'dan sonra vereceğimiz kararlar hayatımızla alakalı çok ciddi anlamda ve önemli bir kararlar olacağını da söyleyebilirim. En çok sorulan sorulardan birisi cezaeviyle alakalı, cezaevleriyle alakalı af olabilir mi diye bir sorumuz çok fazlasıyla oluyor. Ben bir af olabilme ihtimalinin söz konusu olacağını ve duam ve temennim hak eden, haksız yere içeride dahil olan bütün arkadaşlarımı Rabbim kurtarsın diyorum. Allah kimseye bu acıyı yaşatmasın diyorum. Dışarıdakilere de zor, içeridekilere de çok zor diyorum. Allah bu anı yaşatmamasını temenni olarak tüm canı gönlümden istiyorum. Bir diğer olan konuysa üniversitelilerin özellikle bundan sonraki eğitim hayatının online sistem olarak devam edip etmeyeceği. Ben online sistemin özellikle önümüzdeki yıldan itibaren daha da gündemde olacağını ve online sisteme artık bir aşina ve bir alışkanlık içerisinde yer alacağımızı, bu düşüncem bu yılın içerisinde de böyleydi ama önümüzdeki yılda bu süreç böyle devam edebilir. Bu süreç daha ne kadar devam edebilir? Bunu tahmin olarak bilemiyoruz ama biraz devam edebilecek olan bir süreçtir. Ondan sonra tekrardan Yüz yüze olan eğitim alanları olabilir mi, olamaz mı? Bunları da yaşayıp göreceğiz zaten. Ama ben önümüzdeki yılında bu online sistem olarak devam etme olasılığının fazla olacağını ve gündemde bu şekilde de devam edeceğini de söyleyebilirim arkadaşlar. Bilginiz olsun diyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Hayatımızla ilgili yarından itibaren alacağımız her karar bizler için çok önemli kararlar olduğuna emin olabilirim. Yerleşim konusuyla ilgili genel hayatımızla alakalı çok doğru kararlar alma, önce kendinizle alakalı olan durumları, sonrasında hayatınızla ilgili mantık açısından devam ettirebilen sürecin içerisine gireceksiniz. Bilginiz olsun diyorum. Kararsızlıklar çok fazla olabilir, korku ve endişeler çok fazla olabilir. Yarınlar bizi neler bekliyor diye sıkıntı yaşayabiliriz ama tedbirimizi alalım, takdir Allah'ındır diyoruz. Bunu her zaman da söylüyorum, bilginiz olsun diyorum. Ama beni biraz tedirgin edebilen, dediğim gibi 5 Mayıs ve Temmuz ayının sonuna doğru hareketlilikler, dünya geneliyle alakalı olan durumlar biraz sancılı dönemler olabilir. Bu süreçler bizim bireysel hayatımızı nasıl bir etki altına alabilir bilemiyorum. Ama bir an önce bu sıkıntıların gitmesine ve güneş tutulmasının bizlerin hayatında olumlu yönde hayatımızı güneş gibi doğmasını temenni ediyorum. Hoşça kalın.